Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün top lane'de Darius oynuyoruz. Karşımızda Volibear var. Aynı zamanda Jarvan, Ekko, Kai'Sa, Seraphine buffer'ları var. Tankları var. Gayet güzel bir takım karşısı. Bizde de tank var. Off tank var. Ya hemen hemen eşit bir kadro.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber göreceğiz. Bizim ekstradan ani hasarımız var.
Wild Rift'e hoş geldin.
Kha'Zix kasılırsa İnşallah güzel oynayan bir Kha'Zix'tir. Video hoşunuza giderse beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler.
Minyonlar harekete geçti.
Şimdi Volibear Q ile mi başladı, E ile mi başladı? Ona göre skill açmam lazım. Ona göre hareket etmem lazım. 1.25'i takip etmem lazım. Yampiri çıkacak. O yampiri çıktığında jungle'ın ne tarafta olduğunu bilmek lazım. O yüzden onu o dakikalara yakın gideceğim, totemimi atacağım. Şimdi stack'ini biriktirdikten sonra elektrikle vuruyor ama fazla vuramadığı için biz şöyle level üstünlüğüyle beraber 2 level olduk. 4, 5. Gel bakayım. Şimdi 56. saniye. Şuraya bir totem bırakıyorum. Bu hem yampiriyi gösterecek hem de kendi ormanından dönüp gelmeye çalışırsa orayı gösterecek.
İlk kan döküldü.
İlk kanı biz verdik.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
3 yaptık, çektim. 4 yaptık, 5 yaptık.
Rakip katledildi.
Sıçrasını kullandı. Güzel, korkak oynamadık.
Üst kule saldırı altında.
Orada korkak oynasaydık üstünlük sağlayacaktı. Şimdi base atıyor. Gözükmeyeceğim ona. O gitsin base'ini atsın. 3, 2, 1. Gidelim minyonları alalım. Bu minyonları da kuleyi öldürürsek çok güzel olacak. Şimdi 9 saniye, 8. Akrebi açacağım. 5 saniyede akrep dönmüş oluyor. Şimdi çelik kaplamalı çizmemizi alalım. Bize birazcık movement lazım.
Cana yönelik bir şampiyon. Yani çelik yürek falan çekecek. Çelik yürekte kalıcı can artışı sağladığı için buna ilk item değişik bir build yapıyoruz. Mahvolmuşa gidiyoruz. Şöyle bir çekeyim seni. 2, 3 dedik ama 3'ü sektirdik.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Tamam.
Takımından biri katledildi.
Şimdi bizim buradaki totemimiz bitmiş. Şuraya bir totem.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Nereden geldin Jarvan? Bak hiç beklemediğim yerden geldi. Şu anda minyon üstünlüğü 10'da. Ben bu minyonları öldürteceğim. Bu base mi atıyor? Base attı. Hemen minyonları sokalım hızlıdan kulenin altına.
Takımından biri katledildi.
8, 6, 5. Akrebimizi de açalım.
Takımından biri katledildi.
Şimdi ilk item fiziksel mahvolmuş. Hadi gidelim bakalım mahvolmuşa.
Üst kule saldırı altında.
Neler yapacağız? Mahvolmuş da cana dayalı şampiyonların canını eritmek için alınan bir item. Normalde Darius'a durumsal ögeler de gider. Ama ilk item olarak alınır mı? Bunu göreceğiz arkadaşlar. İnşallah çelik yüreğe gidersin. Level üstünlüğümüz var. Şöyle ben bir rakip kayıp atayım. Hı, buradaymış. Slow push'a bıraktım şu anda minyonları. Çünkü çok safe oynuyor. Yavaş yavaş hem bizim minyonlar ölsün.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Hem de son vuruş yapamasın.
Büyülü grup ve alev ejderi ortaya çıktı.
Ayakkabıyı aldı diye
Rakip katledildi.
gene sıçrasını kullandı. Saniyesini doldurduğu an sıçra kullanıyor. Bu çok korkak ya.
Çocuk Volibear'sın sen, kendine gel. Şuraya bir totem.
Takımın ejderi katletti. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Şuraya da bir totem. Yani görüşü tam zamanında atmanın yararları bunlar. Eğer ki ben oraya görüş atmasam, algılarım kapalı bir şekilde oynasam,
Orta kule saldırı altında.
o adam her türlü gengini atar bana.
Üst kule saldırı altında.
Şuradan bir plate alalım ya.
Aman vermiyor.
Tam sürekli burada dolaşıyor bu Jarvan.
Buraya kadar.
Gidelim itemimizi tamamlayalım. Roket kemerini alalım. Arkasından aslında mahvolmuş da hızlandık. Karabaltayla devam edebiliriz. Çünkü zırha dayalı kasılacak olan da bir Jarvan var. Aynı şekilde bunu da ekarte edebiliriz.
Rakip katledildi.
Takımlarda sürekli damage vurabilecek iki şampiyonu ekarte ettikten sonra her türlü stack biriktiririz.
Üst kule saldırı altında.
Şimdi bizimkiler oradan onu açar diye düşünüyorum.
Takımın büyülü grubu katletti.
Ben de şuradan kendi kulemi açayım.
İlk kule yerle bir oldu. Kule yıkıldı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gene sıçrattı.
Rakip katledildi.
Rakip katledildi. Durdurulamıyor.
Anlaşıldı. Bundan kill çıkmayacak bize. Şöyle kara baltayı gösterelim ve alalım abi. Ağır kanın pasifinden de hızlanacağız şu anda.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Vurmayacağım, o totemi görmesin benim orada olduğumu.
Orta kule saldırı altında.
Ultisi var mı? Ultisi var.
Büyülü grup baron koridorunda çağrıldı.
Buraya kadar. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Şimdi geliyorum oraya doğru.
Takımından biri katledildi.
Da hızlanmayı bastım.
2'de 2.
Eh be, bir dönseydi orada o stack.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. 3'te 3. Aman vermiyor. Bir rakibi katlettin.
Çok güzel.
Katliam. Mükemmel.
O ne lan?
Durdurulamıyor. Bir rakibi katlettin. Mükemmel. Takımın ejderi katletti. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
3 kişiyiz. Ultim yok. Alo.
Son nefesini verdin. Rakip katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Yani söylüyorum da Leona kendini ilah sandı herhalde ya. Gereksiz bir şekilde 3 tane kill verdik orada. Şu satalım. Amarant alacağım. Bu saatten sonra da
Rakip seriye bağladı.
şeye gideriz.
Buraya kadar. Buraya kadar. Kule yıkıldı.
Bir rakibi katlettin.
Oğlum hadi.
Rakip seriye bağladı. 2'de 2.
Ölür.
Bir rakibi katlettin.
Mahvolmuşum var.
3'te 3.
Bunlar da ölür.
Seriye bağladın.
Tamam gel barona gidelim. Şunu alabiliriz aslında. Kha'Zix.
Takımından biri katledildi. Takımın Baron Nashor'u katletti. Aman vermiyorsun. Rakip katledildi. Rakip katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Çok güzel be. Hemen bir base atalım. Amarant'ımızı alalım. Amarant'tan sonra şu fani hatıratına gerek var mı? Tank çıkan. Tank alalım. Bir tane de fani hatıratı alalım. Full zırh delme oynayalım. Eğitim videosunda da dediğim gibi durumsal ögelerde mahvolmuş kralın kılıcı Darius'a gider. Bunun şeyi yok. Sıçra tutuştur bilmem ne.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladı.
Şimdi burada ya tarih yazacağız ya tarih olacağız. Kha'Zix yok. Tarih olacağız gibime geliyor. Çıkın geri. Şu kuleye oynayabilirim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aşağı iki kuleye, aşağı iki kuleye. Açarız.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Burada gitti. Şimdi TF.
Aman vermiyor.
<laughs> Hata.
Durdurulamıyorsun. 2'de 2. Ezip geçiyorsun. Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hata yaparsa affetme.
Buraya kadar.
Şu voleyi de eritmek istiyorum. Şu kuleye vurun.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bakayım nasıl vuruyoruz voleye. Güzel. Güzel vuruyoruz. Ama Kai'Sa geliyor galiba. Ben seni döverim yalnız ha. Öldü o.
Kendini aştın. Takımın ejderi katletti.
Sakin ol. Ne oldu Kai'Sa, beni mi kovalayacaksın?
Mükemmel. 2'de 2.
144. Bitirmeyin. <laughs>
Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Biter ama.
Takımından biri katledildi. Zafer.
Yani çok sakin geçti. Çok safe oynadı Volibear lane aşamasını. Ama öyle oynarsan ben de gerekeni yaparım. Cezanı keserim Voli. S notunu almışız. Karım MVP olmuş. <laughs> Tebrik ediyoruz. Takım da güzel. Çektiğimiz hasar, attığımız damage bu şekilde arkadaşlar. Girdiğimiz ürünler de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.